Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ zarabtum fî sebîlillâhi fetebeyyenû ve lâ tekûlû limen elqâ ileykümüsselâme leste mü'minâ. Ey iman edenler! Allah yolunda savaşa çıktığınız zaman iyi anlayıp dinleyin. Size selam verene, dünya hayatının geçici menfaatine göz dikerek sen mümin değilsin demeyin.
سبحانك ربي سبحانك، سبحانك ما أعظم شانك.
Müslümanlar, bu konu hepimizi alakadar ediyor. Mahallenizde, sokağınızda ve hatta belki oturduğunuz binada bile böyle insanlar varsa uzak durmanız gerektiğini bu videoda anlayacaksınız inşallah. Özellikle internette veya dediğim gibi mahallenizde birileri ortaya çıkıyor, onu bunu tekfir ediyor. Yani bu kafirdir diyor. Bakıyorsunuz şu da kafir, bu da kafir, oy veriyor kafir, mutasavvıfsa müşrik diyor, kabirperest diyor. Soruyorlar şunu nasıl bilirsiniz? O kafirdir diyor. Hiç çekinmeden bir Müslüman hakkında küfür ithamında bulunuyor ve çıkıp tekfir İslam'ın aslındandır diyor. Tekfir hadisi var diyor. Şu da tekfir yapmıştır, bu da tekfir yapmıştır diyor. Peki size tekfir selahiyetini kim verdi? Bunu soran yok, bunu konuşan yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, üç şey imanın aslındandır. La ilahe illallah diyenden el çekmek, günahı nedeniyle onu tekfir etmemek, ameli sebebiyle onu İslam'dan çıkarmamaktır. Müslüman bir ferdin Müslümana, diğer bir Müslümana tavrı budur. Ondan elini ve dilini çekmek. Yani küfürle ithamdan kaçınmak. Ama biz diyor Kur'an'ın kafir dediklerine kafir diyoruz. Kur'an Allah ve Resulüne iman eden, namaz kılıp ibadetlerini yerine getiren, Allah'ın dinini, şeriatını kabul eden, ona kul olmaya çalışanlara kafir mi diyor? Kur'an'ın kafir dediklerinde bu özellikler yok. Kılıfı da iyi bulmuşlar. Kafirleri anlatan ayetleri al, Müslümanlara uyarla, sonra bak Kur'an kafir diyor de. Bakınız, tekfir etmek bir Hristiyana, Yahudiye, Mecusiye, putpereste kafir demek değildir. Tekfir etmek, ben Müslümanım diyen, Allah ve Resulüne getirdiği şeriata iman edip tasdikleyen, namazını kılan vesaire ibadetlerini yapan, kendisinde İslam alametleri olan birine kafir hükmü vermektir. Dikkatinizi çekiyorum, hüküm vermektir. Yani tekfir, hukuki bir sürecin sonunda verilen hukuki bir karardır ve tekfir Allah adına verilen bir hükümdür. İşte önemli olan nokta tam da burası. Tekfir, İslam devletinde devlet başkanının atadığı İslam kadısı tarafından yapılır. Dediğim gibi hukuki bir süreçtir. Kişi çağrılır, suç teşkil eden sözü veya fiili kendisine sorulur, maksadı anlaşılır, doğrusu anlatılır, tövbeye davet edilir, hatta mühlet verilir. En son aşamada kadı Allah adına hüküm vererek tekfir eder. Yani Müslüman olmadığını, kafir olduğu hükmünü verir ve bu kararın kişi üzerinde yaptırımları olur.
İşte böyle bir durumda bu kişiye artık Müslüman denmez. Bu kafire kafir denir. Tekfiri yapacak makam, tekfir ile yükümlü makam İslam kadısıdır. İslam devletindeki mahkemedir. Bu hukuki bir süreçtir ve Allah adına hüküm vermektir. Dolayısıyla tekfir herhangi bir vatandaşın yapacağı iş değildir. Herhangi bir Müslüman tekfir ile yükümlü, sorumlu değildir. Adam kendisini sorumlu hissediyor. Hayır kardeşim, sen tekfirle sorumlu değilsin. Adam çıkıyor karşısında konuştuğu kişiye sen şöyle inanıyorsun, o zaman kafirsin. Bu da kafir, şu da kafir diye hüküm dağıtıyor. Peki Allah adına hüküm verme yetkisini sana kim verdi? Yani hukuk fakültesini bitirmemiş, hakim olarak atanmamış birisi kalksa, ben artık sizin hakiminizim, hükmünüzü ben vereceğim. Sen suçlusun, bu katil, bu hırsız gibi insanlar hakkında karar verse, biz bu insana ne deriz? Deli deriz. Kimse takar mı bu adamı? Umursar mı? Bugün bir Müslümanı tekfir eden, kafir, müşrik yaftası vuranların da o deliden farkı yoktur. Hatta daha tehlikelidir. Çünkü Allah adına hüküm vermiş oluyor. Kendisini o makama kendisi yerleştiriyor ve Allah adına karar veriyor. Bir İslam kadısı bütün gayreti ve soruşturmasıyla verdiği doğru kararda iki ecir alır. Hatalı kararda bir ecir alır. Bu makamda olmayıp da Allah adına tekfir hükmü veren cahil, isabet etse bile çok büyük bir günah işlemiş olur. Neden? Salahiyeti olmadığı konuda Allah adına hüküm verdiği için. Hata ediyorsa hadisi şerifte bildirildiği üzere kim bir adamı, bir Müslümanı kafir diye çağırırsa veya ey Allah'ın düşmanı derse bu ancak kendisine döner. Yani kafirlik ithamı kendisine döner ve kendisi kafir olur. Bu mesele öyle basit bir olay değildir. Ama bakın bunların arasına katılanlara, mescitlerinde bulunup ders alanlara ilk öğrettikleri şey tağut ve tekfirdir. Ve öyle bir korkutuyorlar ki kafire kafir demeyen de kafirdir. Adam kendince kafir olmamak için ne yapıyor? Şu da kafir diyor, bu da kafir diyor. Başlıyor Allah adına hüküm dağıtmaya. Senin tabi olduğun hocanın bile Allah katında böyle bir yetkisi, yükümlülüğü yokken sen kalkıp nasıl insanları tekfir ediyorsun? Allah adına hüküm veriyorsun. İşine gelince hüküm Allah'a ait diyorsun. Ama Allah adına hiçbir yetkin olmadığı halde hüküm veriyorsun. Kardeşlerim, İslam'da tekfir vardır. Ulemanın bu konuda aldığı kararlar da vardır. Birçok madde sıralanır. Şöyle söyleyenin, şöyle inananın veya şöyle yapanın küfrüne hükmedilir diye. Peki hükmedecek olan kimdir? Hüküm makamıdır. İslam kadısıdır. Avamın böyle bir yetkisi yoktur. Bu hükümler avam için geçerli değildir. Mesela haricilerin tekfiri konusunda tartışılmıştır. Kimisi tekfir edilmesi gerektiğini, kimisi hadisi şerifte geçen bir ifadeden dolayı tekfir edilmemesi gerektiğini söylemiştir. Bu tartışmayı yapanlar kim?
Ulemadır. Halkın böyle bir tartışma içinde olması düşünülemez bile. Bakın mesela Keşmirli alim Muhammed Enver Şah, nübüvvet iddiasında bulunan Mirza Gulam Ahmet'in tekfiri konusunda kitap yazmış. Koskoca alim olmasına rağmen öyle hemen bunlar kafirdir demiyor. Yüzlerce nakil yapıyor, örnekler veriyor, itirazları gideriyor. Bu alim İbni Ebi Hatim'den şöyle bir nakil yapıyor. Ebu Yusuf demiştir ki, Ebu Hanife ile 6 ay müzakerede bulundum. Neticede Kur'an mahluktur diyenin kafir olacağı konusunda görüş birliğine vardık. 6 ay müzakeresini yapıyorlar. Bu müzakereyi yapanlar kim? Kadıül Kudat, yani kadıların başı, baş kadı, yargının en tepesindeki kişi. Peki sen kimsin? Yok şöyle diyeni tekfir ederiz, yok şöyle olursa orada bir dururuz. Ona ne kafir deriz ne Müslüman deriz. Birisiyle konuşuyor. Sen bu konuda ne diyorsun? He tamam o zaman kafirsin. Hemen kafir yaftasını yapıştırıyor. İşte arkadaşlar böyle birini gördüğünüz zaman bu kişinin bir cahil olduğunu, kendisini Allah adına hüküm verme makamına koyduğunu hemen anlayacaksınız ve ondan uzaklaşacaksınız. Bana yorumlarda yazıyorlar sen kafirsin, sen müşriksin diye. Yorumu yazanın katıksız bir cahil olduğunu hemen anlıyorum. Neden? İlim sahibi, Allah'tan korkan bir insan kesinlikle bu yaklaşımın içine girmez. Ehli kıble, İslam alametleri olan bir Müslüman hakkında kafir, müşrik hükmü vermez, veremez. En önemli noktalardan birisi de işte bu. Cahillere bu cesareti veriyorlar. En ufak bir şeyde birbirlerini de tekfir ediyorlar. Dini adeta oyun haline getirmişler, üzerinde tepinip duruyorlar. Cahiller tekfiri böyle oyuncak haline getirmişken hüküm makamındaki alimlere bakalım ne diyorlar. İbn Abidin naklediyor. İbn Nüceymi Mısri rahmetullahi aleyh diyor ki, küfür sözlerin çoğu ihtilaflıdır. Yani küfür olarak görülen sözlerin çoğu ihtilaflıdır. Böyle ihtilaflı sözlerde insanlar tekfir edilemez. Ben böyle bir fetva vermemeye kesin kararlıyım diyor. İşte bir alimin yaklaşımı. Kardeşlerim, hüküm makamı bile ihtilaf varsa tekfir etmez. Çünkü mürtet hükmü zan üzerine kurulmuş hükümler ile uygulanamaz. Senin bu şirk dediğin konuda ayetten, Resulullah'tan, sahabeden ve alimlerden delil getiriliyor. Hüküm makamı bile böyle bir durumda tekfir etmezken sen kalkıp müşrik kafir etiketi yapıştırıyorsun. İkrah konusu bile mezhepler arasında ihtilaflıdır. Hiçbir kadı ikrahı sadece ikrahı mülciye tahsis ederek insanları tekfir etmez. İhtilaflı meselede tekfir yoktur. Yine İbn Abidin Hazretleri Müslümandan küfür ithamını kaldıran her söz, nakil, zayıf da olsa tercihe daha layıktır diyor. Tekfircilerin de itibar ettiği İbn Teymiye diyor ki, hakkında tekfirin şartları sabit olmadıkça ve engelleri ortadan kalkmadıkça bu tür sözleri söyleyen her kişi hakkında küfür hükmü verilmez. O bunu söylerken bunu bu kaideyi tekfir hükmü verecek kadı için söylüyor.
Sıvacı bozacı için söylemiyor. Alimler tekfir konusuna böyle yaklaşıyorlar ve tekfir etmekten olabildiğince kaçınıyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar, tekfir İslam devletinde İslam kadısı tarafından yapılır. Çünkü hukuki sonuçları vardır. Bugün bu ortamda tekfir makamı yoktur. Kişilerin hükmü Allah'a kalmıştır ve hiçbir alim, halkın, avamın veya iki kitap okuyup 3-5 mesele ezberleyenlerin böyle bir yetkisinin, hükümlülüğünün olduğunu söylemez. Kim kalkıp kendisini bu hüküm makamına koyar da Allah adına insanlara kafir, müşrik hükmü verirse bu kişinin katıksız bir cahil olduğunu hemen anlayın ve ondan süratle uzaklaşın. Böyle kimselerden din öğrenilmez.